Tüm sözcükler suskun, sessizliğin girdabında. Ağlamak mı, çare mi gözyaşları bir tarihin ağıdına? Gölgesine yıldırımlar mı düştü nasırlaşmış kalplerin? Neden bu kadar mahzun, çaresiz? İnsanlığın nasibi yok mu? Baharı mı yitmiş ümitlerin? Gözlerimde sönüyor yıldızlar, uzak iklimlerin sam yeli dokunan avuçlarıma. Dualar kor, dualar ıssız. Umuda katık ettim birlik olmayı insanlık adına. Hüzün yansır her karenden, işler köklü bir yapıta. Ezansızdır minareler, yetim kaldı her zerren. Sükûtun düştü yadıma. Çağır beni derinleşmiş yastan, özünü sahiplenmiş dimağımla, cesaret kılıcını kuşanıp yürekten, yazalım gökyüzünün hürriyetine bu tarihi yeni baştan. Çiçeklerin kan, çiçeklerin hoyrat, ne kaldı ki sende bu pervasız zulümden? Yeniden mavi göklere boyanır mı bu bayrak? Bir esaret zinciri sana yazılan her destan. Seninle sen olayım Doğu Türkistan.